Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Aralık iki bin on altı ve Ocak iki bin on yedi burç yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. Aralık ayının ortalarında bir dolunay gerçekleşecek İkizler Burcu'nda. Sizin açınızdan ev, yuva, aile ile ilgili bir tamamlanma veya sonlanma demek. Daha ziyade sonlanma açısından kullanacağınızı düşünüyorum ve bu sizi sert etkileyecekmiş gibi görünen dolunayın harika bir açısı var Jüpiter'le. Mülk sahibi olabileceğinizi düşünüyorum ve size bu mülk hediye edilebilir. Ya da piyango gibi herhangi bir çekilişten kazanabilirsiniz. Ya da adeta öyleymiş gibi gelebilir. Çok kolaylıkla kredi veya sponsor bulabilirsiniz. Birkaç yerden bulabilirsiniz. Kolay bir şekilde mülk elde edebilirsiniz veya aile kurabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Her türlü kararlarınızı onaylayan bir dolunay. Ancak Merkür on dokuzunda geri gitmeye başlayacak. Arkadaşlık ve dostluk alanınızda. Dostlarınızla aranızda bazı sorunlar oluşacak. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Üstelik bunlar çok eski dostlarınız da olabilirler. Hemen akabinde yirmi dokuz Aralık'ta bir yeni ay gerçekleşiyor dostluk alanında. Bir başka eski dostunuzla da yeniden karşılaşacaksınız. Yeniden onunla güvenli bir arkadaşlık kuruyor olacaksınız. Böylece yalnız kalmayacaksınız sevgili balıklar. Aynı günlerde yirmi dokuz Aralık'ta Uranüs'te durağanlaşacak ve birkaç gün sonra da ilerleyecek. Bu size verebileceğim bu yılın neredeyse en iyi haberlerinden biri. Uzun süredir ekonomik zorluklar yaşıyordunuz pek çok insan gibi ama sizin açınızdan Uranüs'ün ilerlemesi artık tekrar para kazanmak anlamına geliyor. Hiç beklemediğiniz, hiç ummadığınız yerlerden hem de bunu nasıl düşünemedim bu ana kadar diyerek, e, oluşturacağınız bir gelir kaynağı bu. Ocak ayına baktığımız zaman ayın on ikisinde dostunuz Yengeç Burcu'nda çok sert bir dolunay gerçekleşiyor. Bu sertlikten siz çok da fazla etkilenmeyeceksiniz. Çünkü size dost bir alanda oluşuyor bu. Yine de dikkatli olmanız gereken konular var. Bir kere dolunay aşk alanınızda gerçekleşecek. Yani eğer yalnızsanız ve uzun süredir bir aşk arayışınız varsa, olsa birisi beni sevse ben onu sevsem birbirimizi anlasak diye düşünüyorsanız bunu yakalayabileceksiniz. İşte ruh eşinizle tanışacaksınız. Üstelik koşullar çok güçken tanışacaksınız. Birbirinize yardım edeceksiniz, destekleyeceksiniz. Hem mali konularda hem dostluk konusunda problem yaşarken böyle bir insanın karşınıza çıkması size, e, tekrar şefkatle sarıp sarmalaması çok ama çok mutlu edecek.
Aynı zamanda bebek sahibi olmak için de doğru bir zaman. Eğer böyle bir beklentiniz varsa. Koşullar çok zor olabilir, çok ani şeyler gelişebilir. Yine de sizi mutlu edecek bir sonuç alacaksınız. Yeni ay yirmi sekiz Ocak'ta Kova burcunda gerçekleşecek. Bu size sorunlara farklı bir bakış açısı kazandıracak. Şimdiye kadar neleri sorun etmiştiniz, bundan sonra neleri sorun etmemelisiniz gibi bir ayrım yapıyor olacaksınız. Özellikle kariyerinizi ilgilendiren konularda da biraz daha rahat düşünmeye başlayacaksınız. Çünkü orijinal fikirler geliştireceksiniz. Yine yirmi sekiz Ocak'ta Mars da Koç burcuna geçiş yapıyor. Bunun sizin açınızdan anlamı, uzun zamandır para kazanmak konusunda bu kadar hırslı olmamıştınız. Bir anda hırslanacaksınız. Sadece bu değil, biraz da harcayacaksınız. Kazanmak üzere harcayacaksınız. Bu açıdan dikkatli olmalısınız. Kaynaklarınızı çok iyi kullanmalısınız sevgili balıklar. Aralık ve Ocak ayları böyle. Her iki ay boyunca mutluluk, bereket, aşk, huzur sizinle olsun ve bütün açıları iyi değerlendirin diliyorum. Ve iki bin on yedi hak ettiğiniz mutluluğu ve şansı size getirsin diyorum. Şimdilik hoşça kalın.